Selam arkadaşlar, doksan artı dört YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber SAMSUNSPOR Galatasaray maçını izleyip tepkilerimizi size aktaracağız.
Reji, reji de.
Ama el açık.
El değil abi ya.
Açık ama.
Omuza düşüyor.
Tam buraya düşüyor.
Şu an penaltı değil mi abi?
Gözüküyor mu oğlum? Tamam. Ya
Peki o pozisyon Fener'de olsaydı?
İzleme görüntüsü nasıl?
Tamam.
Fener'in başında olsaydı?
Vara giderdi. Kesin vara giderdi.
Fener'in başında olsaydı?
Giderdi vara.
Nereye? Dur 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 bir dakika bir dakika sen sorun. Samsun'un golünü izleyelim, ondan sonra ikinci maça bakarız.
Valla şu ana kadar Samsun'un bir tane top getirdiği olmadı. Şu, Şu ilk oluyor.
Hadi.
Lemina, Lemina,
Bak, Leminam ya, Leminam ya. Leminam ya.
Dozer.
Hani alkışlayacak, sizin alkışlayacak hiçbir şeyiniz yok. Ayağından topu aldı geçti.
Yürü, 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 bastır.
Yürüyerek.
Osi git.
Hadi be gol atın oğlum.
Osimhen bak.
Hadi aslanım.
Hadi be Osi.
Aslanım.
Valla çok iyi lan.
Offside yok yok.
Devam, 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 devam.
Offside yok.
Geç kaldı. Arka bak, arka Osman boştu ya.
Yunus yapma.
Osman bu.
Ya Sara öldür şey Yunus öldürdük topu ya.
Osman arkada bomboş.
Bomboştu ya. Adam adam çıldırıyor bak bak.
Sürmüyorsun.
Çıldırıyor, haklı yani.
At artık işte.
Oğlum kaç metre offside'sın lan, nereye kaçıyorsun?
İlk başta atacaktık.
Ayağın ilk geldi olsa.
Bak şunun iki katı top gol atar.
Napoli de.
Hadi! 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 Gol! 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 Hamza Akman mı? Hamza Hamza Akman mı?
Su iç. Hayır, su iç.
Hamza Akman mı? Ponce!
Bravo.
Aha!
Ponce!
Fener maçında niye oynamadık olsa? Niye kaçmıyordun sahadan?
İşte.
Dur bir offside var mı? Yok yok.
Yok.
Offside ya.
Ananı sikeyim offside.
Offside.
Ananı sikeyim.
Ama tam vermeyebilir belki ayaktan.
Tabii tabii.
Ha tabii vermesin.
Vermesin, vermesin.
Offside'ı vermesin.
İyi.
Niye Galatasaray maçı?
Bak, Fenerler kendi ağzında itiraf etti.
Vermesi normal değil.
Offside dedi.
Offside ama vermesin. Niye veriyor ki? Niye veriyor ki? Bu adam şey, Varda kesen Fenerli. Aman pardon, e, yabancı. Yani dilim suçlu Fenerli derken. Yabancı Varda keken yabancı.
Offside değil.
Vermedi offside.
Ya vermedi de verir gibi.
Anons geçiyor.
Vermez ben.
Bir zahmet versin oha.
Yok yok vermez.
İzleyecek izleyecek.
Hayır.
Offside! Offside!
Aslanım olsa! Aslanım olsa.
Bariz belli ya offside.
Ya bariz belli de vermese iyiydi. Fenerli vermese iyi.
Tabii Fener'den
Niye? Offside. Hakkı geçme.
Sevinsin adam.
Sevinsin.
Sevinsin.
Abi sevinsin.
Mehmet'e bir bardak daha su ver.
Ya, iç, iç.
Şey ver. Oktay, Oktay ver.
İç bunları.
Oktay ver, Oktay ver. Televizyonun içine gireceğiz. <laughs> Oktay ver.
<laughs>
Tek şeyi gösteriyor, oyuncu gösteriyor, farkı göstermiyor.
Hiç dikkat ettin mi? Galatasaray her pozisyonu tek tek gösteriyor.
Aynen.
Bak başında o dakika hemen anında gösteriyor. Fener maçında kaç dakika bekledim. Lan bir pozisyon oluyor. Hemen ardından göstersene. Biz
Vur! Vur!
İşte bu! İşte bu! İşte bu!
Tolga abi.
Allah'ım çok şükür!
Kardeşim benim.
Sesim çok kötü çıkıyor böyle. Harbiden.
Allah istediği kadar çıksın. Al o zaman buraya bak.
Çok kötü.
Offside.
Kim vurdu? Yunus, Yunus mu?
Penaltı.
Yunus'un ayağı çok güzel ya.
Yunus vurdu.
Mükemmelsin be.
Abi alış artık ya, alış artık.
Yaprak.
otuz kim?
Yok yok offside yok.
Sara mı?
Bakalım.
Yok ya Yunus.
Öncesinde offside var. O adamlara verdiyse bunun da vermesi lazım.
Offside nerede? Hangisinde var?
Öncesinde öncesinde.
Tamam, hangisinde?
İlk atak.
Bir...
Yok yok ya bozuyor, bozuyor adam, bozuyor.
İlk atak. İlk atakta. Topun gelişi.
Bozuyor adam.
Of Yunus'um ya çok iyi ya. Şu ayak çok iyi ya. Arda!
Kartı yedi. Sarı kart nerede hakem? Adamın dokunulmazlığı mı var orada? Dokunulmazlığı mı var o adamın?
Nerede gördün?
Bu ne?
Ayağına vurdu. Bu adamın dokunulmazlığı mı var ya?
Bakan Bakan faulse faul verir, sıkıntı yok.
Abi bu göz yakınlaştırıyor mu ya? Ben mi uzaklaştırıyorum?
<laughs>
Ben de görmedim de pozisyonda adam
Bir dakika kardeşim şuna bak bak.
Tolga abi o.
ne yapmış burada lan? Ayağını şöyle önüne, önüne koyuyor sadece.
Ne yapmış Allah? Bir dakika. Bir dakika dur.
Sadece önüne koyuyor.
Adem, Adem.
Ver kardeşim şunu. Ver şunu. O çalışıyor herhalde.
Neyse.
Getir.
Galatasaraylısın sen, tamam sana, sana buna da gerek yok.
Abi falan gözlükten bakıyor.
Hayır.
Şu adam çok güzel yakınlaştırıyor ya.
Gözlük değil ki ya.
Buna da gerek yok. Faale de bu buna faale demedi ya o pozisyona.
Objektif bak. Lan önüne ayak koymuş. Bir de sarı diyor. Faali bırak sarı diyor yani utanmadan.
Hadi.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Karşıda da çok güzel.
Sakin de. Of.
Çok iyi, çok iyi.
Leminam çok iyi lan. Allah Salah'a geldi.
Çok iyi.
Ah iyi.
Yunus'um. Hadi Yunus'um.
Aynı yere lan. Salah'ı bir iste.
Öldürme topu. Egalle.
<clears throat> Kaçma ya bir iste.
Geç.
Daha yapmazsınız siz de.
İyi de biz elimizle alakası yok. Ayağımızla oynuyoruz biz. Elimizle bir şey yapmıyoruz biz.
He, ayak elinizle oynadınız az önce gördük. Her bütün Türkiye gördü.
Ne ara oynadık elimizle ya?
Ya dostum memnun musunuz yani?
Arkadaş uyduruyor da biz.
Oyun, oyunu, oyun.
Samsun'un golünü yediler. Hiç göstermedi bile offside olup olmadığını.
So
Yarı otomatik.
Sen dışarı <laughs>
Dört, bak bir, iki, üç, dört, beş tane Fenerli offside dedi.
Gö gördük işe yaramadı.
Biz hiçbirimiz bir şey demedik.
<laughs>
Beş tane Fenerli offside dedi. Biz dört kişi hiçbirimiz bir şey demedik.
Kabullendiler. Demedik.
Adam şimdi de gol, gol yediler diyor Samsun'a.
Ama ama la, lavaboya gitmişti adam. Ondan göre.
He, görmedim ben görmedim.
Samsun'un golünü yediler diyor şimdi de.
<laughs> Olur ya olsun, ne yapacağım, bunu alıyor.
Gösterdiler de sadece adam çok kötü.
Ya normalde o iz düşümü işte gol kabul edilmiyor ama işte bunlar da kabul ediliyor.
Yani
Galatasaray yedi kabul ediliyor.
Vay, vay arkadaş ya. Yorum, yorumlara bak arkadaş ya.
Hadi lan hadi lan diyor.
Sanchez'im benim. Bak ne kadar rahat ya.
Adam nereye gösteriyor, o nereye atıyor.
Ne kadar rahat ya. Ne kadar rahat ya. Tıraş mı olmuş o?
Ya bak bakalım yakından tıraş olmuş.
Ha. Adamın çocuğu doğmuş maç.
Özel uçakla geldi Samsun.
Ben göremiyorum o kadar.
Kim?
Ya, Sanchez'in.
Hadi ya.
Dün de oldu da.
Helal olsun.
Abi.
Nasıl bir taraf?
Bak.
Bak nasıl attı şimdi izleyin.
Bekliyor, bekliyor.
Çok güzel.
Nasıl attığını izleyin şimdi.
Ya siz de
Nasıl ayağını taktığını izleyin abi. İzleyin. Attığını izleyin ya.
ya kardeşim ki siz maç izlemiyorsunuz herhalde.
Sanchez'in benim be.
Ben abi hele ya sen
Konya Konya maçında iki tane kırmızı kartını vardı, göstermedi.
niye göstermiyor?
Kayseri maçında Kostic'inizi yere attı. Hakem verdi, ben ne yapayım penaltıyı dedi.
Abi niye göstermiyor?
Devam, devam, devam.
Niye göstermiyor?
Topa müdahale, devam.
Ya oğlum.
Abi bir kaleye
Aa.
Sanchez'im çok iyi.
vuruyor ya.
Niye göstermiyor? E gösterse zaten aramızda on beş yirmi fark olacak şu ana kadar.
Hadi oğlum geliyor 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 hadi.
İzlenmiyor ki maç.
Hadi Osi.
Hadi oğlum.
Hadi be. Yine pas.
Çok güzel. Çok iyi lan.
Hadi Osi.
Hadi.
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 Hadi. Güzel, güzel, güzel olsun.
Ha.
Kapandı, önü kapandı. Güzel.
Nasıl
Hadi. Hadi iki geliyor. Offside ne lan?
Bu da şu salak nasıl bırakıyor topu?
Kafa, kafayla offside'a giriyor. <laughs> Kafa farkıyla offside'a giriyor.
Burada direkt kurcaydı. Alamadı.
Berk geçerse arkada biri vardır dedi.
Alamadı.
O da Barış vardır dedi.
Bir hafta, bir haftadır top yüzü görmüyor adam. Zor
Osman düşünme koçum.
Carlos.
Bunlar da geçer. Sıkıntı yok. Elbet bir gün şampiyon olursunuz.
Biz beşi takalım vereceğiz lan. Biz beşi takalım vereceğiz.
Arkadaşlara
Gerçek beşi takalım vereceğiz.
Bak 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 bak. Nasıl bıraktı topu ya?
Yok artık ya arkadaş, yok artık ya. Bir insan yok.
Hadi lan. Mancı.
Ya
Çok iyi.
Abi vallahi bırakıyor ya.
Ben hala şunu merak ediyorum. Sizin takımda niye böyle bir şey var?
Bir şey- Abi ben-
Sizin taraftarda niye böyle bir şey var? Bir hakkıyla yenen adama niye hakkıyla yendi demiyor?
Hakan Hakan abi ben bir şey soracağım.
ya ne yapıyorsun ya?
Sen bilirsin Hakan Şükür'ü, Arif Erdem'i.
Tabii canım.
Onlarla şampiyon çok oldunuz değil mi?
Oldu.
O yıldızların onların içinde hakkı var.
Fark etmez.
Himmetle, Himmetle, doğayla.
Sıkıntı yok ya.
Neyse. Hangi takımın?
Ben şike yaptıysam takımım için yaptım dedi. Hangi takımın var?
Aziz Yıldırım der geçerim. Aziz Yıldırım der geçerim. Osimhen siparişi verin de gele gele gele.
Ama haklı ya. Lan Osman gibi bir tane forvetimiz yok.
Yok yok.
Abi zaten Allah muhafaza bak.
Olsa var ya şu an ligi çok farklı.
Şey var, En-Nesyri var işte ya.
En-Nesyri yok. Ben sevmiyordum zaten.
Niye? En-Nesyri abi orada Sevilla'dan geldi değil mi o?
Sevilla'dan.
E, orada nasıl atıyordu adam golü?
Orada da bak Sevilla'nın çok gol atmış bir takım dedi ki Sevilla bir atıyordu, gidiyordu. Gol yemiyordu Sevilla. Kazandığı kupayı gol yemeyerek kazandı.
Hakan abi.
Şimdi öyle değil ki.
Senin kanalın şeyini soruyor abi.
Kız kim?
Benim bir tanıdık Dedi linkini at hemen dedi gönderdim abi.
Söyle.
Oldu mu?
Oldu oldu. Gelen o var.
Aynen gene oldu. Yine dışarıdan değil ama.
Yine dışarıdan.
Ne sakallar var, nasıl kadınlar?
Vallahi ilk maçı diyor. Bereli ağabey diyor. Kadın sana, sana ben kusura bakma diyor.
Lan bir de özür dilemiş. Ne güzel.
Diyor ya kusura bakma dedi.
Adı ne? Adı ne?
Adamda sakal var.
Nasıl şey? Yazan
Sen gördün mü ben yazdım? Yok.
Hadi ikinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar.
Evet ikinci yarı hadi.
Hadi başlıyoruz. Bekleyin.
üç,
Bekleyin.
iki, bir.
Hazır. Yiğit Arslan'dan da onay geldi kenardan.
Lan bu polisi kola sorun mu? Ne yapıyor?
Hadi ikinci yarım bol gollü geçmesi.
Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. İyi seyirler.
Bol gollü bir maç olur.
Şöyle bol gollü güzel bir oyun olsun.
Gol gol yok.
Gönlümüz Samsun'dan yana.
İyi oynayan kazansın.
Gönlümüz hak- hakiki şampiyondan yana.
Ben de gönlümüz Hakkari'den yana diyecek zaten.
Aa! Eşek herif ya, yapma bunu ya.
Arada dakikalarla söyleyeyim de Gomi'ye kolay olsun.
Yok yok, sıkıntı yok onda.
Çözdün mü?
Çözdüm o işi.
Nasıl yaptınız?
Burada izleyecek gidiyor zaten.
Bayağı da bayağı da iyi sigortasız çözülmüş ha.
Hiç yoktan doksan Haydi.
Oh.
Şalay.
Şalayım. Topu aldın ama sakın.
Şalay.
Faul mal gözünü seveyim.
Adamların ilk on bir oyun. on birden sonra yedekten girecek oyuncuları yok.
Osimhen'e doğru.
Ve şampiyon oluyorlar.
Orta alan çok boş ya. Bu orta alanı niye doldurmuyor ya?
Hadi Samsun biraz hareket bak. Biraz hareket yapsan ki.
Bak bu
Yunus Emre.
Evet evet.
bu adamın yorulması çok normal. Sen Salah'ı orta sahaya defa, şey depar atmaya geliyor. İleriye topu nasıl çıkaracak bu adam?
Çok güzel.
İkinci gol erken bulacak.
Çok güzel. Hadi Osi!
Aslanım be!
Osimhen! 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 İşte bu be. Helal Cimbom. Bu kadar basit.
At!
İşte bu be.
Osman, üzülme dostum. Elbet bir gün sevineceksin. Şey, Galatasaray on kişi kalırsa ancak öyle o dediğiniz olur.
Abi bizde de şöyle bir e,
Yok, bu maç dönmez.
Bu maç dönmez galiba.
avantaj var. Biz on kişi kaldık. Kaldık mı ne zaman olursa olsun fark atıyoruz.
Yok ya atamıyorsun, ne satıyorsun?
Biz on kişi kaldık mı maçı güzel çeviriyoruz yani.
Hayır.
Beşiktaş maçını da çeviremedin.
Üç, üç, Beşiktaş, üçlü defa Beşiktaş maçında zaten Frankowski'ye verilen penaltı şey kırmızı kart, kırmızı kart mıydı?
Ya o, o değil de ayrı mesele ama çeviremedin.
Abi biz bir gol ne zaman? Maç Samsun gelmiyor zaten.
Olsun bassın ya. Tamam avaraj şu avaraj
Rahat bir maç.
Niye yorsun var?
Niye yorsunlar kendilerini? iki sıfır aldıktan sonra çıkarlar.
yok.
Şuna baksana, adamlar sürekli pas hatası yapıyor.
Avaraj da şu.
Adam ayakta duramıyor salak.
Ya bir vur Osman vur lan.
Oldu orada.
Öyle saçmalık olur mu ya?
Aynen öyle.
Bu da şeyleri yapamıyor bak. Kenarda olsun orta yapamıyor. Pas veremiyor.
Helal lan Emre Kılıç.
Şeysi yok mu? El Nesir'in o şey var. Fenerbahçe El Nesir'i güzel pas atıyor. Kafayı da güzel atıyor.
Değişim.
Ha, sağ ol Galatasaray. <laughs>
<laughs> Değişen dört takımın hepsini versen bir Osimhen etmeyecek.
Ya sağ! Manyak ya. Gol yiyecekler ya.
Lan! Oğlum top çıktı sandım, çıkmamış.
Vallahi ben de çıktı sen.
Sesim gitti lan. Aklım çıktı.
Çıkmasın ya, sıkıntı yok.
Şurada eline gelmedi mi top ya?
Bak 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 saraya saraya.
Gelmemiş. Neyi gösteriyor?
Ya işte manyak yani. Niye böyle gösteriyor onu anlamıyorum yani. Neyin açıklamasını yaptırmaya çalışıyor.
Adamdaki bitiriciliği görüyor musun bak? Tık tık topun dibine girdi attı. Bizdeki ne olsa kesin ya dışarı vurdu ya kalecinin üstüne vurdu topu.
Kaleci de pas atardı.
He, salak şeye Tadic'e gelse zaten kesin pas atardı da.
Ya pas atar.
Dostum zaten siz Tadiç'te bir düş, düşme var.
Sanchez ne yapıyor lan? Abi Tadiç kaç yaşında? Adam e...
Yani ben onu anlamıyorum. İsmail'i niye oynatmıyor? Yani İsmail'i niye oynatmıyor?
Heh. Adam E Y T'den emekli. İrfan Can Kahveci oynatmıyor. İsma İsmail'i oynatmıyor.
Ya ben bakıyorum geçen de Mert'i koyuyor. Defansı çıkarıyor, Mert'i koyuyor. Ya sen gol atacakken ileriyi koy.
Ya, ya, ya yakında Mourinho kendi çıkacak oynayacak.
İrfan Can duruyor.
E Y T takımına kurdu.
Şu an bizi acıyorlar biliyor musun değil mi?
Oyun oynatmıyor bir de.
<laughs> Abi veteran takımıyla çıkacak.
Fener acıdıkları için Fener'i savunuyorlar.
<laughs> Veteran takımıyla çıkmaya başladı zaten.
<laughs> Ne hallere düşürdüler bizi görüyor musun Osman?
Oğlum bu halinizi biz mi düşürdük de ne hallere düşürdüler bizi?
Adamlar kendi maçlarını bıraktılar Fener acıyorlar.
Ya, ya dostum ne yapayım şimdi?
<laughs> Hiç uğraşın oynasınlar dedi.
Bizde gülünecek bir şey yok. Biz de bir yerden gülmemiz lazım.
Aç, aç, hani şeyini, şeyinizi söylüyoruz yani.
Mutluyuz yani.
Yani bir şeylere bahane bulmayın. İçinizde her şey.
İçimizde içimizde.
Evet arkadaşlar oyun iki sıfır. Dakika elli iki. Ama Samsun da hala bastırmıyor, hala bastırmıyor yani. Ondan sonra
Az biraz daha büyük. Belki o zaman olur.
Fener'in kimler? Bay mı geçiyor Fener bu sene? Sivas mı?
Bu sene mi?
Bu hafta ya işte bu sene anla yani.
Fener, Fener'in Fener'in geçtiği zaten.
on senedir bay geçiyoruz biz ligi.
Ama az kaldı. <laughs> Durun bir.
Ya bak
Beşi de kan vereceğiz. <laughs> Bu sene veren mi lan? Tutun elimi vereceğim.
kaç harcarız?
<laughs> Tutun elimi vereceğim. Tam rezillik ya. Bir de kendileri de gülüyorlar. Biz gülüyoruz tamam da kendileri de gülüyor.
Bizim psikolojimiz bozuk zaten.
Ya, Ya gerçekten yazık yani. Hani bu kadar paralar harcanıp Galatasaray olsun, Fener olsun bu kadar para harcayıp da bir yere gelememek çok değil yani. Ben
Verdi hakem.
doksan artı dört. Değil mi? Kanalımıza abone olun.
Reis sağlara dönüyor.
Beşten geliyor.
Ya sadece bak insan.
Bir yenem de bir sevini veren be.
Geldi bok kapı.
Bir iki sıfır yenem de bir sevini veren, bir şampiyon olan be.
Kaç, kaç maç kaldı?
dokuz.
dokuz maç mı kaldı? İyi ya, şey yok. Ama Mayıs'a ne kaldı şurada?
Emre Belözoğlu.
Mayıs'a ne kaldı şurada?
Emre Belözoğlu.
Peki Adem, Emre Belözoğlu, Emre Kırız birleşince ne olur?
Ankara.
Ankara Gücü.
Abi Mancel Mancı neymişsin be? Ne futbolcuymuşsun.
Geliyor. Üçüncü gol geliyor evet.
Atsa.
Üçüncü gol geliyor.
Ayarlı maç.
Jakobs. Jakobs.
Ayarlı maç iki sıfır biter.
üç sıfır.
Ben size demedim mi iki sıfır diye?
üç sıfır.
Maç başında dedim iki sıfır.
Abi sen ama
Sen iki bir dedin.
Allah Allah.
iki bir Samsun
iki bir dedim dedim ben. Ben yanlış hatırlıyorum.
Yayını başa sarın. Arkadaşım dediklerini.
Niye böyle şeyler diyorsun? Oğlum? iki bir sen dedin.
Ben üç sıfır biteceğini söylüyorum size.
Bu maç Samsun alacak gibi.
Bala götü atar böyle.
Şu Encan falan ne biçim oynuyordu ya? Bugün oynamadı.
Bir oynamadı bugün.
Şuna baksana adamdan yeniliyor. İleri bile gitmeye tenezzül etmiyor.
Yok uzatmalara da gitmeye çalışıyor.
Niye oynamadı?
Çıkar lan kaleye bir tane bir vurdu adam bir...
Zorumuza gitmesin ya.
Yeni
Şampiyon olamazsınız kardeşim. Zorumuza gitmesin. Biz varız, şampiyon olamazsınız.
Zorumuza gitmiyor.
İstediğin kadar Samsun, istediğin kadar Trabzon. Hiç fark etmez. Zorumuza gitmesin yani.
Trabzon diyor, yine hala Trabzon.
Trabzon'u biz destekledik geçen hafta. Ne oldu? Yenildi size. Biz diyor muyuz Trabzon sattı diye? Alakası yok.
Ozan Tufan almasın.
Alakası yok. Oğlum ben size Trabzon demedim.
Ağladı burada.
Ozan Tufan'dan bahsettim.
Tamam işte ben de Emre Kılıç'tan bahsettim.
Ozan Tufan, Emre, tamam. Ben Samsun Samsun saçtı diyorsun yarım, sattı diyorsun yarım saat.
doksan dakika oynadı. Sattı. Bu maçı izleyen Samsun'un satmadığını düşünen varsa yazsın.
Hala sattı diyor.
Ankara.
Elmalı yoğurt mu diyor?
Ankara.
Bir de bir şeyler demiyor.
<laughs> Bir şeyler söylemeye çalışıyorum.
<laughs> Elmalı yok.
He, Okan Buruk.
Ne bu oğlum?
Kime?
Kaleci.
Kaleci.
<laughs>
Abi ben yüklenecek adam bulamadım.
Dries Mertens.
Hepsi Galatasaray'la. Bir tanesi değil ki.
Sonra.
Evet üçüncü golümüz geliyor. Alkışlayın.
Sen de getiremedin. Ne zaman gelecek bu üçüncü gol?
Son saniyeler.
Az kal bak. beş olsun gelecek.
Abi bu gol.
Sana bir
Yani arkadaşlar şöyle güzel maç izleyemedik ya.
Aynen.
Ne yapalım?
Neden izleyemedik? Hep Galatasaray'ın yüzü.
Evet. Galatasaray'ın tiyatrosunu izledik.
Bir çok güzel bize tiyatro izlettiler ya. Tolga burada objektif konuşur. Konuş kardeşim. Samsun çok mu iyi oynadı Fener'den?
İyi de.
Tabii nasıl oynayacaklar?
Tamam, Tolga da objektif konuşuyor.
Tolga da bozulmuş.
Tolga da of! Öğrenmiş olduk. Of!
Offside offside ama çok iyiydi.
Helal olsun ya.
Valla adam
Offside olsa da fark etmez.
Demir helal olsun yine de. Hakkı yani.
Okan tutmayacaktı onu da Okan Kocuk. Bak.